Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta son zar atılmıştı. Şimdi yan hesaplarım, bir de son yan hesabım. Bugüne kadar zardan gelen tüm ödülleri toplayacağız arkadaşlar. Bakalım içinden neler çıkacak. Eğer güzel şeyler çıkarsa sevineceğim. Diğer hesaplarımdaki karakterleri de göstereceğim en son. İlk başta şu mücevherleri alarak başlayalım. Belki maymun koltuğu da alırız bir ara. Şöyle bir elmas alalım. Bir elmas çıktığında hiç sevmemiştim ama sonra dog kostümü verdiğinde ana hesabıma direkt aldım. Bir sürü yan hesabım var. Ana hesabımı bir dahaki videolarda gösteririm. İlk başta şunları açalım. 2000 mücevher oldu. Geriye kaldı 2000 mücevher. Bugün maymun koltuğu alacağım ben. Başka böyle değişik şeyler var. 200 tane kredi var. Onları alalım. 200 krediyle beraber. Arkadaşlar, bu arada eğer yeni bir hesap açtıysanız 400 kupada bu ödüllerin hepsi geliyor diyecektim de yanlışlıkla efsaneviye bastım herhalde. Evet. 400 kupaya ulaştığınızda bu ödüllerin hepsi size geliyor ama bitmesine 4 gün kaldı. Eğer yeni bir hesap açarsanız hızlı olun çünkü 400 kupada geliyor, 4 günü kalmış bitmesine. Diyecektim de karaktere hiç bakmadım ben. Gray çıkmış. İlginç ha. 10-20 tane rastgele star hediyesi açacağız şimdi. İçinden bir dog çıksa da şu kara şövalye dogu alsak ya. Birincisinden süper ender çıktı. Şimdi ikiyi açıyoruz. Bundan da ender yazdı. Üçüncü star hediyesi süper ender çıktı. Dördüncüsü. Beşincisini açıyoruz. Yine bir şey çıkmadı. Altıya geçtik. Yedinci star hediyesi, bundan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, şu anda daha bir 10 tane daha olduğu için sıkıntı etmiyorum şu an. Bunlardan bir şey çıkmasa bile diğer ondan illa bir şey çıkar herhalde. Brawl Stars da o kadar acımasız değildir. Bu son herhalde. Evet, bu son. Şimdi bir tane daha on rastgele star hediyesi açacağız. Ultra kupa kutusundan bu arada mücevherler 2000'e yakın çıkarsa o koltuğa kostümünü alırız. Elmasla tamamlarız eğer alınıyorsa elmasla. Ya gizemli de kaldı. Neyse, inşallah bir şey çıkar diyoruz. 100 mücevher çıktı.
Başka da bir şey çıkmaz. Bir kere çıktı ya gizemli şimdi. Hiçbir şey çıkmaz, izleyin. Destansı gizemli olur mu? Destansı da kaldı. Bu da Ender'de kaldı. Süper Ender oldu pardon. Ender. Bu da son mu acaba? Evet, bu son. İki efsanevi, bir tane de ultra kupa kutusu kaldı. Bir şeye bakacağım bir dakika. Ha, evet, elmasla tamamlanabiliyormuş. Okey, tamamlarız elmasla. 21 elmas var daha ya. İki tane efsanevi star hediyesi ultra kupa kutusunu açtıktan sonra bir şey verir herhalde diyecektim. Ne verdi? El Rudo Primo verdi de bu süper ender kostüm değil mi? Niye verdi bunu? Ha, gerçi de, evet, efsanevi star hediyesinden verebilir. İnşallah bundan da bir karakter çıkar da yüzümüz güler. Ver bir efsanevi. Oley. İnanılmaz bir şekilde ikinci efsanevi karakteri çıkartıyoruz. Son olarak bu. Yani yan hesaplarım benim ana hesabımdan daha şanslı ya. Hadi bir 30. 24 yazdı, direkt bir karakter veriyor. Yani kostüm veriyor işte. Kara Melek Colt kostümü. Şimdi seç. Mücevherler yağıyor şu anda. 100 elmas çıkarsa çok sevinirim. Direkt açarım yani maymun Colt'u ben. 3 elmas. 9'da parladı. Işık meleği Colt mu? <laughs> Arkadaşlar, ben maymun Colt'u şeyle açacaktım normalde. Mücevherle açacaktım. Zaten ultra kupa kutusundan çıktı. İnanılmaz bir şey ya. Dükkanda başka alındı diyor ya. Şöyle dükkanda başka mücevherle satılan kostüm yok. Bunlara da çok para veresim yok ya. Zaten kötü kostümler. Dog çıksaydı sevinirdim en azından. Şuradan dog alırdık. Kara kostüm şu. Şu andaki karakterlerimize bakalım. Önceden çıkan karakterlerle beraber. Bu son hesabımızdı. Şimdi benim ana hesabım değil ama bir yan hesabım daha var. Onu da açacağım. Onu da herhalde kutuları açmıştım ama tam hatırlamıyorum. Ona bakacağım. İlk başta şu maymun koltuğu yükseltelim. Yani kupa kutusunu açtım ya ultra. Yani maymun koltuğu geldiğini anladım da. Yani şu an o zaman konuşamadım. Ben mücevherle açacaktım. Maymun kol bu arada destansı kostüm mü yoksa gizemli mi?
Destansı yok. Colt. Haydut Colt. Karamelek Colt. Destansı. Maymun Colt da destansı. İndirimdeymiş. Normalde bu da destansı. Normalde destanslar 5000 mücevher. Maymun Colt'u 4000 mücevhere satıyorlar. Neyse bari Maymun Colt'ta kalsın mı? O değil de yeni çıkarttığımız gizemli karakterleri de biraz yükseltelim. İnanılmaz bir şekilde iki tane gizemli karakter çıktı. 4, 5, 6 seviyeden fazla yükseltmeye gerek yok. Sonra yükseltince aksesuar falan çıkıyor. Alright.
Nobody gonna hold me down.
Bunun adını da bir türlü doğru söyleyemedim ya.
Get it.
6.
Wouldn't wanna be ya.
Bakayım. Ne tamamlandı ya? Heh, burada 70 tane kayıt. Arkadaşlar ben bu kayıtların gereksiz olduğunu düşünüyorum ya. Hiçbir şey vermiyor. Kayıt seviyesini atladım. Şimdi ne verecek? Haydi. Ne kazandım şimdi? Sen bana onu söyle. Hiçbir şey. Ha, bu aldıkların yeni savaşçı kartı. Hepsinde de aynı şeyi veriyor. Şimdi seç. Arkadaşlar ben Onlight'ı ilk defa çıkartıyorum. Bir şöyle bir kere Onlight'la oynayacağım ya. İnşallah adını doğru söylüyorumdur. Arkadaşlar bu arada bu da Brawl Stars'ın yeni getirdiği özellik. Ender ve Süper Ender karakterle bir de Shelly ilk savaşçı özelliği. Onlarla 10 savaş kazandığınızda gizemli star hediyesi veriyor. Onlight'la görev yok. Biz de görev değiştirir. Onlight'la görev açarız. Barley'i değiştir mesela. Barley'i oynayamıyoruz çok fazla. Savaş topu çıktı. Bundan bari bir olay görevi çıksın da. Aha çıktı, tamam, seç. Bak gidip Barley'i seçiyor.
I bring the more ballers, more problems.
Bakalım birazdan şimdi gidip bunu abime de göstereceğim. Arkadaşlar şu an 27 aboneyiz herhalde. Biraz daha abonelikleri yüklenelim. 50 abone olduğumuzda canlı yayın açacağım.
Cloud in the sky, time to make some haters hate, skaters skate.
İnşallah oluruz. Her vuruşunda 1500 vuruyor. Daha 6 seviyede. Acaba maksimum seviyede kaç vuruyor? Ondan Nusbro'dan öğreniriz ya. Nusbro'da bir ara kutu açılımı yapsak da efsanevi star hediyesinden hesap fullemeye mi çalışsak? Ya da test hesabı da olur Brawl Stars.
Ben bir ultimi doldurayım. Ben sen ne yapacağımı biliyorum. Gel gel gel. Dur, ultimi şu an kullanmayacağım. Siz bir kapışın. Bunlar niye kapışmıyor? Kapışmaya başladılar şimdi. Bak 1650 vuruyor şu an. Bunu aldık. Şimdi 1700 vuruyordur herhalde. Yok, 1800'e çıkmış. Hadi bakayım. Hadi ateş et. Hadi edemedin mi? Şöyle. Hadi bakayım. Hadi ateş et, edemiyor musun? Allah. Bu beni öldürür. Aha, ultiyi boşuna kullandı. Sen şimdi ne yapacaksın? Gel 200 canlı Frank. Ben vurup kaçarım sana böyle. Ultim bir olsun, ben sana göstereceğim öyle vurmayı. Hadi bakayım hadi. Müziğimi beğenmedim ya. Niye bayılıyorsun? Hadi görüşürüz. Mükemmel bir şekilde Online'la da oyunu kazanıyoruz. Tamam.
Not a cloud in the sky, Thompson makes a forest
Bir de arkadaşlar bir önceki yan hesabımda bu efsane en son gelen efsanevi star hediyesinden bir tane gizemli bir karakter çıkartmıştım. Onu da göstereyim size. Buster, evet, Buster'ı çıkartmıştım herhalde. O hesapta da güzel karakterler var. Bu oyunu da alalım ya elmasta. Zaten yan hesabı. Bugün arkadaşlar bu hesabı daha bugün açtım. Sırf bu videoyu çekebilmek için. Emz mi bir mi? Emz'i seç gitsin.
I'm only here for the trophies. Be cool.
Bir. Bir de bir dahakine açarız. Kim var ki yanında? Neyse. Bugün açtım. Şu an 11 karakter var. Gray, Alright. O değil de arkadaşlar. Son bir kez Gray'la oynayayım mı diyeceğim. Hadi görev değiştirme hakkında görev çıkarsa Gray'la oynayacağım. Hadi. Şöyle. Gray çıkmadı. Kaç tane görev değiştirme hakkı kaldı? Son bir tane kalmış. Onu da şu 10 kez tekrar çek göreviyle sonuçlandıralım. Yine online çıktı. Gray'da görev çıkmadı. O zaman oynamayacağız. Neyse, şu an buradan çık. Diğer hesabıma geçeceğim. Arkadaşlar Supercell ID'ye kayıt olmayı bilmeyenler varsa bir dahaki videoda onu da öğretiriz. Şöyle şu hesaba gireyim. Diğer hesapları karıştırma. Zaten ana hesabım atlarda.
O değil de yeni çıkarttığım Buster karakteriyle bir tur oynarım belki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da bir yan hesabım. Evet, bu Buster çıkmıştı, evet. En son Buster çıkmıştı. Buster'ı bir seçelim. Onun dışında diğer karakterlerimi ve kostümlerimi de göstereyim bir ara. Ya da bu videoyu göstereyim.
Textbook takedown.
Meg'in Fade Meg kostümü var. Başka da kostümü yok. Bir dakika, şöyle kostümlere bir gir. Ender kostümlerin 25 tanesi açık. Süper Ender kostümlerin 15 tanesi. Onlara bakalım bir. El Atomic. El Clazon.
Presenting Bayou Breeze by
Aslında bende Angela yok ama şu an kostümü var. Bakın. Kong Search. Korkunç Sütü. O değil de arkadaşlar. Benim kaç tane mücevherim var şu an? Ha, tamam, yetmiyormuş. Okey. Günlük hediyede ne verdin? 60 tane XP var. Bunu alalım. Eskiden kutulardan günlük hediyelerde savaş kutusu çıkardı. Şimdi daha kötü şeyler çıkıyor. Arkadaşlar bu arada bir şey göstereyim. Bir ara Uno Chester yarışması vardı. Ben onu herhalde bu hesapta kazanmıştım. Chester şu anda açık olmayan karakterleri görebiliyoruz mu buradan? Chester nerede? Altlardadır ya, efsanevi karakter. Chester orada değil. Üstlerde mi kaldı acaba? Heh, burada. Evet arkadaşlar. Destansı kostüm Uno Chester'ım var. Onun dışında o yarışmada bir de Uno kartları ile ilgili şeyler var. Renk değiştiren Uno kartı var. Böyle değişik değişik şeyler var. Fade Meg'in bir şeyi var. Baz ışık yılı yolundan açılır diyor da arkadaşlar. Eğer bunu bir kere açamaz, ustalık yolundan açılır diyor da arkadaşlar. Yani bunu bir kere baz ışık yılı geldiğinde alabilirsiniz. Ben şu an bunu asla alamam. Mesela bu. Bu da güzel bir şeydi de. Çok kullanmıyorum artık. Böyle Melek Mek kostümü de çıkmıştı. Yılbaşı ile ilgili şeyler başka. Onun dışında değişik çok bir şey yok bu hesapta. Buster'la ilgili bir görev geldi. Ona bakayım. Yoksa görev değiştirmeden. Gerçi görev değiştirme hakkımız da yokmuş. Neyse arkadaşlar, biz yine de Buster'la bir tur oynayalım. Kupa yeni diyor. Aç bunları.
Gökten inen şeytanlar. Herhalde bunda da gökten inen meleklerle ilgili böyle 2x star hediyesi şeyi gelecek. Savaş kazandığımızda şeytan star hediyesi falan alacağız. O geldiğinde şeytan star hediyeleriyle ilgili bir video çekeriz. Bu videoya arkadaşlar 100 like atarsanız sevinirim. Şu tek hesaplaşmaya girelim. Tek. Buster'la bir oynayalım. 6 seviye zaten. Çok yükseltmeyin arkadaşlar. Ya 7 seviyeye getirdiğinizde yani gizemli yazar. Ondan aksesuar falan çıkar. Eğer 7 seviye yapacaksanız 2 aksesuar da açın. Oyun arkadaşlar oyundan çıktı. Ne oldu? Arkadaşlar oyuna girsin, ben geleceğim bir dakika. Arkadaşlar bir an oyundan çıktı. Neyse biz Buster'la bir tur oynayalım şimdi. Of ya, daha demin oyun çöktü ya. Oyundan çıktı direkt. Şöyle bir kasalım da YouTube'da. Sonra şöyle değil. Bir gelsen. Tamam, bir iyi aldım. Bu arada Buster da güzelmiş ha. İyi hasar veriyor. Bunlar kırdığı yükün içinden geçebiliyorum ve o da geçiyor. İyi. Özel gücü kalkan açıyordu diye biliyorum da. Tam hatırlamıyorum. Bak şimdi. Şu yumurtalar zaten özel Supercell ID'ye bağlananlara veriliyor. Supercell Store'dan. Bunların ikisini de aldık. Şimdi orada bir Finx var. Finx gel. He, ultim doldu. Bir tane adam gördüm de açacağım. Ultinin böyle uzaklık seviyesi var. Ne yapıyor ki? Şu an 10.500 canım var. Bir adam bulayım. Heh, buldum, tamam. Açtım. Ha, kalkanmış. Ha, tamam. Öğrenmiş olduk. Şimdi şu melodiyi öldürelim. Erol izlemesin. Yanına yaklaşmak için kalkanı açtım şu an. Kalkan boşa gitti ya. Heh. Bitti. Oyun bitti şu an. Bir tane de star hediyesi benden olsun. Zaten herkes geliyor.
Bundan bir de efsanevi yazıyormuş. Hadi be. İnşallah bir şey çıkar. İnşallah bir şey çıkar. İnşallah bir şey. 92'de takılı kaldı bu. Heh. Destansı. Destansı. Bari bir kostüm ver ya. Neyse, Karla Rozet geldi. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. İnşallah güzel bir like gelir. Görüşürüz. Bay bay.